İnsanın hayatında çok nadir olarak şahitlik edebileceği bir gökyüzü olayına bu akşam Artvin'de tanıklık ettik. Evde otururken ben şu an merkeze bağlı Alabalık köyündeyim. Bayağı yüksek bir köydeyim. Yaklaşık 1200-1300 rakımlı bir yerdeyim. Gökyüzünü seyrediyordum. Birden yukarıdan çok dikey olarak yeryüzüne doğru inen keskin ama yani etrafı çizgileri çok net olarak belli olan bir ışık gördüm. Devamında bir patlama sesi geldi ışıktan sonra. Acaba yıldırım mı düştü diye bakarken böyle bir şey mümkün olmadığını söyleyebilirim. Çünkü gökyüzü tamamen yıldızlarla doluydu. Ve sınır bölgesine yakın olduğumuz için çok daha farklı şeyler düşündük. Acaba bir işte savaş uçağı mı düştü veya bir uçak mı düştü veya havada bir uçak mı patladı veya bir insansız hava aracı mı düştü şeklinde kafamıza göre çeşitli yorumlar yapmaya başladık. Ama daha sonra sosyal medyadan da araştırdığımız üzere NASA'nın da açıklamaları vardı. Bir meteorun dünyamıza düştüğünü, yani bizim bölgemize düştüğünü, parçalandığını öğrenmiş bulunuyoruz. İlginç bir görüntüydü. Gerçekten çok tuhaf bir olaya şahitlik ettik.